Merhaba, Mardin'de Deyrulzafaran Manastırı'ndayım. E, Burası bir Süryani Manastırı ve e, yukarıda mana, e, manastır var. Manastırın bölümleri var, kiliseler var. Meryem Ana Kilisesi ve ana kilise. Ama en altında da Güneş Tapınağı var. E, bu da paganizmle ilgili aslında. Çünkü Süryaniler e, Hristiyanlığı ilk kabul eden e, e, kültür olmakla birlikte daha öncesinde e, güneşe tapıyorlarmış. E, yani e, güneşin her gün doğması için e, ritüeller yapıyorlarmış. Hatta tapınakta da arkamda e, sunak var. Yani burada her gün e, ritüellerinde e, güneşin doğması için kurban kesiyorlar. E, daha sonra Hristiyanlığa geçişte Hazreti İsa ile bağlantılarını görebiliyoruz. Çünkü Hazreti İsa'yı da aslında e, güneşle ilişkilen, ilişkilen, ilişkilendiriliyor. E, örneğin e, kiliselerdeki azizlerin Hazreti İsa'nın başındaki haylı güneşi sembolize ediyor. E, Mesih'in doğudan geleceğine inanılıyor. Güneş de doğudan doğuyor. E, o yüzden e, insanların tabii yıllardır alıştığı ritüelleri ve inançları bir şekilde Hristiyanlıkta devam ettikleri için, çünkü insanlar devam ediyorlar bu davranışlara, ilişkilendirilmiş. Ve burada bu tapınakta, e, bu e, manastırda e, çok güzel bir örneğini görebiliyorsunuz.